Bir anı, bir hikaye.
Temeşvarlı Osman Ağa'nın, yani bir Osmanlı neferinin, askerinin sıra dışı esaret anıları bin altı yüz seksen sekiz bin yedi yüzlü yıllar arası on üç yıllık bir esaretin hikayesini sizlere anlatıyoruz. otuz birinci bölümde sizlere hem özetini verdik, o ana kadar olan özetini verdik, hem de bir Türk esirle daha karşılaşmasını anlatmaya çalıştık. Şimdi oradayız. Peki derseniz ki esas özet nedir? Temeşvarlı olan Osman Ağa isimli kale komutanı Avusturyalılarla yapılan savaşta kalede esir düşer ve Fischer isimli bir e, yüzbaşıya esir olarak verilir. Kurtuluş akçesini ödeme şartıyla seni bırakacağım der. Kurtuluş akçesini getirir ama yollarda soyulur, hırsızlar, haydutlar hepsi yollarını keser ama bu parayı bir yolla eline geçirir ve Fischer'e tekrar bu parayı vererek ben artık serbest olmam lazım, altmış altını verdim dese de Fischer bırakmaz. Sonra Fischer bunu Venedikli gemilere, gemi kaptanlarına çakılı kürekçi olarak e, insan lazım oluyor tabii onlara. Venedikli tacirler de bunlara böyle esirleri satıyorlar. yirmi altına bunu efendisinden haber olmadan satın alırlar. Gelip küreye götürmek üzereyken bu da barbar bağırır. Sizin dininiz, imanınız para mı? Bu ne biçim şey? Ben bir defa fidyemi ödedim. Siz de şimdi geliyorsunuz. Beni bir daha satıp yirmi altına bir daha fidye alacaksınız. Ondan sonra da ben o gemilerde ölüp kalacağım diye feryat eder. Neyse papazın birinin biraz din gayreti herhalde faaliyete gelir ve bırakırlar. Tekrar efendisine kavuşur. Efendisinin hizmetindeyken efendisi o esir senin olacak, benim olacak diye başka bir yüzbaşıyla düello yapar, yaralanır. Ona bakım yaparken bir cerrahın evinde işte selamun aleyküm diye gelir birisi. Meğer bu Ahmet isimli hem sipahi hem esir e, hacı olan, hem sipahi hem esir olan e, ve hacı olan kimse efendisiyle anlaşır. Adı Ahmet'tir. Onun efendisi der ki git bana bir at getir, bir de Avusturyalı esir kurtar. Nerede efendisi? Belgrad'da. Şimdi onu kurtarmaya gidiyor. Biz otuz ikinci bölüme şimdi başlıyoruz.
Ben de kendi hikayemi anlattım Ahmet'e. Sahibim olan adamın fidye bedelini eksiksiz olarak aldıktan sonra bunca zamandır beni serbest bırakmadığını, zindanlar ve yollarda eziyetler çekip zulümler gördüğümü bütün teferruatıyla uzun uzun anlattım. Benim bu anlattıklarımdan çok etkilendi, çok müteessir oldu. Dedi ki bunun çaresi vardır. Ben her istediğim zaman generalle konuşabilirim, Ahmet söylüyor. Bu arada senin uğradığın haksızlığı ona anlatırım. Çalışıp seni bu zalim adamın elinden alır, İnşallah yakın zamanda ben Bosna tarafına, İslam ülkesine giderken seni de beraberimde götürürüm. Çok heyecanlandım. Çok sevindim. Biraz daha konuşup ayrıldık. O kaleye döndü. Benim kaldığım ev ise yüzbaşının yaralı olarak yattığı yer, iyileşmeye çalışıyor. Kalenin dışında varoşlardaydı. Varoşundaydı. Aradan bir saat sonra Hacı Ahmet tekrar geldi. Bu defa yalnız değildi. Yanında bir Fransisken papazı vardı. Eve geldiler ve bana hiç dönüp bakmadan doğruca Fischer'in odasına girdiler. Bir saate yakın kendi arasında konuştular. Neler konuştuklarını duyamıyordum. Fakat benimle ilgili söyleştiklerini tahmin ediyordum. Bir saat sonra tekrar dışarı çıktılar. Yine bana bakmadan ve bir kelime söylemeden çekip gittiler. Çok şaşırdım. Ne olmuştu? Yaralı yüzbaşı Fischer'e bunlar ne haber getirdi? Bir papazla bir Hacı Ahmet Efendi, esir asker, sipahi. Ben böyle heyecan çekerken Fischer'in kaleye davet edildiğini öğrendim. Yani kendi komutanını bu sefer kaleden çağırıyorlar. Atını hazırladım ve bindirdim. Kendisi yalnız gitti, ben de evde kaldım. Fischer gittikten sonra dönüşünü beklerken meraktan ölüyordum. Burada konu bendim ama kaleye Fischer'in çağırması. Ama ne oldu? Ne netice gelecek? Kurtulacak mıyım, kurtulamayacak mıyım? Öğleden sonra nihayet adam davetten döndü. Sarhoştu. Atını ahıra çektim. Kendisi odasına çekildi. Ama bakışlarda bir gariplik vardı. Az sonra üç dört tane Hırvat azmanı kefere daha geldi. Onlar da doğruca onun odasına girdiler. Çok geçmedi, ev sahibinin karısı olan kadın dışarı çıktı, beni yanına çağırdı. Fischer'in tedavi olduğu cerrahın karısı.
Kendisini sever ve güvenirdim. Aklı başında birisiydi. Kulağıma Hırvatça dedi ki fısıldayarak: Osman dikkatli ol, galiba bu Fişer seni dövecek. Aklım başımdan gitti ya, niye dövecek beni? Bu da nereden çıktı? Düşündüm ki Fişer, ben düşünürken Fişer de kapıda göründü. Bağırarak beni çağırdı. Osman gel çabuk. Merdivenlerden çıkıp odasına girdim. Ayakta bekledim. Ben odaya girer girmez Fişer arkamdan kapıyı kilitledi. Odanın içinde ayakta bekleyen o azman Hırvatlar da üzerime atıldılar. Kollarımdan sıkıca yakaladılar. Fişer yanıma geldi. Üzerimi baştan aşağı ayadı, aradı. Bıçak gibi kesici bir şey olup olmadığına bakıyordu. Kuşağıma bağlı olan ekmek kesmek için kullandığım bir eski püskü çakım vardı. Onu buldu. Hemen ipini kesip kopardı, aldı. Odanın bir tarafına götürdü bıraktı. İpleri önceden hazırlatmış. Ellerimi ve ayaklarımı Hırvatlara sıkıca bağlattı. O iri yarı Hırvatlar beni yere yatırdılar. Kımıldayamaz hallerim, haldeydim. Ellerimden ve ayaklarımdan tutuyorlardı. Hem bağlı hem de ellerinden ayaklarından tutuyorlar. Şunların cesaretine bakar mısınız? Dört tane Hırvat azman, bir tane Fişer, bir adamı kapısını içeriden kilitledikleri odada evvela üstünü arıyorlar, bir şey yok. Sonra ellerini ayaklarını bağlıyorlar. Fişer dövecek ama bunlar da ellerini ayaklarını geri tutuyorlar. Allah Allah. Ve kımıldayamaz oldum. Fişer eline kocaman bir sopa almıştı. Birazdan elindeki koca sopa vücuduma acımasızca hızla inip kalkmaya başladı. Duyduğum acının tesiriyle kıvranıyor, niçin dövüyorsun diye barbar bağırıyordum. Ben bağırdıkça o sopayı daha da şiddetle indiriyor. Dur sana Temeşvar'ı ve Müslüman vilayetine gitmeyi öğreteyim diye söyleniyordu. Bak nasıl gidilirmiş oraya. Hırsından kudurmuş gibiydi. Adamın kızıl yüzü daha da morarmıştı. Domuzu andırır, böyle kalın boynunun damarları şişmiş, gözleri yuvalarından fırlamış, korkunç bir görünüm almıştı. Elindeki sopayı başıma, ayağıma, koluma, butlarıma ayırmadan nere rast gelirse indiriyordu. İşte kıymetli dinleyenlerim, Demokrat Avrupa, modern Avrupa, demokrasinin beşiği Avrupa, nennen diyerek demokrasiyi uyutuyorlar. Ondan sonra da bir daha uyandırmıyorlar. Böyle bir Avrupa'nın yüzbaşısı elinde esir olan, kendisine emanet olan bir Osmanlı askerini elleri ayaklı bağlıyken, bağlıyken böğürte böğürte yerlerde sopayla odun kırar gibi dövüyordu. Süremizin sonuna geldik. Hoşça kalın efendim.
Bir anı, bir hikaye.